Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. İlahiyat okuyacak arkadaşlara tavsiyeler serimizde bugün Arapça hazırlık ders içeriklerinden bahsedeceğiz. Şu an elimde Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi hazırlık sınıfının ders içerikleri mevcut. Bunları e, diğer fakültelerin içeriklerini bilemiyorum ama genel olarak bu üç e, başlık altında öğretim yapılıyor. Birinci başlığımız arkadaşlar Arapça konuşma, ikincisi Arapça metin çeviri, üçüncüsü Arapça gramer. Bunların içeriklerine bakalım. Dersin tanımı, amacı ve size kazandırdığı şeyler neler olacak bunlara bakalım. Arapça konuşma dersinde arkadaşlar günlük hayatın çeşitli kesitlerinden alınmış karşılıklı konuşma, metin, Arapça dinleme, anlama, konuşma maharetlerini sizin geliştirmeyi amaçlayacak. Dersin amacı Arapçayı dinleme, konuşma, okuma, yazma becerilerini kazandırarak öğrenciye duygu ve düşüncelerini Arapça sözlü ve yazılı olarak etkili ve anlaşılır bir biçimde ifade eden, dinlediği, okuduğu, izlediği Arapçayı doğru anlayan ve değerlendiren birey haline getirmek. Dersin kazanımları. Öğrenci bu dersin sonunda yukarıdaki sayılan dil yetilerini kazanır ve duygu ve düşüncelerini Arapça sözlü ve yazılı olarak etkili, anlaşılır biçimde ifade eder. Arapça konuşma dersinde yani sizin normal güncel Arapçayı güzel bir şekilde ifade etmek, kendinizi konuş, konuşarak ifade et, edebilir bir seviyeye getirmek gibi bir anlamı, amacı var. Arapça metin çevirisinde seçme metinler üzerinden çeviri işleminin mahiyeti ve niteliğini, Arapça zamanların cümle bağlamında önemini, cümle kuruluşunun tekniğini, edatların ve bağlaçların kullanımını öğretir. Arapçadan Türkçe'ye önce cümle, sonra da metin şeklinde yapılan çeviri alıştırmalarıyla Arapçadan Türkçe'ye etkin çeviri yapma becerisini kazandırır. Dersin amacı nedir? Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere İslam bilimleriyle ilgili temel kaynakları ve güncel çalışmaları kullanabilme becerisini kazandırma, çeviri işleminin mahiyeti ve niteliğini, Arapça zamanların cümle bağlamında önemini, cümle kuruluşunun tekniğini, edatların ve bağlaçların kullanımını öğrenerek Arapçadan Türkçe'ye önce cümle sonra da metin şeklinde yapılan çeviri alıştırmalarıyla Arapçadan Türkçe'ye etkin çeviri yapma becerisini kazandırma. Arapça sarf nahiv derslerinde bütün konuları öğrendiği kabul edilen öğrenciler bu derste kolay, orta ve ileri düzeyde seçilmiş çeşitli fırkalara, deneme yazılarını, Türk edebiyatından seçilmiş öyküleri, dini ve sosyal içerikli metinleri Türkçeden Arapçaya çevirme çalışmaları yaparak belirtilen konulardaki metinleri Arapçaya çevirme becerisini kazandırma.
Dersin kazanımları. Öğrenci karşısına çıkan çeşitli Arapça metinlerini anlar ve çevirir. Bunu yaparken kaynak dil ve hedef dil arasında yapısal ve gramatik özellikleri, deyim biçimlerini, algılayış şekillerini göz önünde bulundurur. Arapça gramer. Dersin tanımı. Bu ders Arap sentaksi ve morfolojisini konu alır. Arapçayı konuşma ve yazma kurallarına uygun olarak bilinçli, doğru ve özenli kullanma maharetini kazandırmak için belirlenmiş sarf ve nahiv konularını Arap dilinin kendi terimleri ve özgün yöntemleriyle öğretir. Dersin amacı Arap sentaksi ve morfolojisini kavrayıp Arapçayı konuşma ve yazma kurallarına uygun olarak bilinçli, doğru, özenli kullanma maharetini kazandırma. Arap dilini kendi terimleri ve özgün yöntemleriyle kavrayan bireyler haline getirmek. Dersin kazanımları. Bu dersin sonucunda öğrenci Arap gramerini kavrar, Arapçayı konuşma ve yazma kurallarına uygun olacak biçimde doğru ve özenli kullanma maharetini kazanır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arapça hazırlıkta göreceğiniz gramer, metin çeviri ve konuşma var. Yani genel olarak bunları göreceksiniz. Ve bunların hepsi zaten Arapça içeriklerle size öğretilecek. Arapça kitaplarında, yani Türkçe öğretim görseniz dahi e, Türkçe bir kelimeye rastlanmıyor. Yani genel itibariyle Arapça kelime, şeyler, kitaplar oluyor. E, ama zaten basit bir düzeyde anlatıldığı için, hani hocanız da e, pratik yaptığı için çok zorlanacağınızı zannetmiyorum. Ama tabii ki yardımcı kaynaklardan da beslenirseniz e, daha kolay geçeceğini düşünüyorum. Özet olarak Arapça hazırlıkta içeriği bu şekilde. Ee, sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.